Gölcük'ün en eski köylerinden biri olan Hamidiye'de her yıl geleneksel olarak düzenlenen Kestane Festivali bu yılda renkli görüntülere sahne oldu.
Senin köyün ya, benim değil ya. Bütün köyler senin ya.
İl ve ilçe protokolünden geniş katılımla düzenlenen yirmi ikinci Hamidiye Kestane Festivali'nde köy halkı tarafından ziyaretçilere kestane ve çeşitli ikramlar yapıldı.
Gel kızlar, gelin çocuklar, gelin. Önce size. Alın bakayım.
Festivale katılarak Hamidiye halkının coşkusuna ortak olan Gölcük Belediye Başkanı Ali Yıldırım Sezer, festivalin köy ve ilçenin tanıtımına önemli katkılar sağladığını dile getirdi.
Şimdi ben muhtarımız Adem Bal'a bu geleneği yaşattığı, sürdürdüğü için ve ayrıca sevgili Hamidiyeli hemşehrilerime destek oldukları, katıldıkları bu coşkuyla bu geleneğin yaşatılmasını sağladıkları için Hamidiyeli hemşehrilerime özellikle teşekkür etmek istiyorum. Şimdi aslında lahana, mısır, kestane bu muhabbete vesile. Bu araya bir araya gelebilmek, bu muhabbet ortamını oluşturabilmek gerçekten çok güzel. Ben bu muhabbetimizin ilelebet daim olmasını diliyorum. Ancak geleneklerin yaşatılması noktasında daha önce muhtarımızla da konuştuğumuz gibi burada inşallah güzel bir Osmanlı çeşmesi gerçekleştireceğiz. Yapacağız bunu. Tekrar yeniden imar ve ihya edeceğiz. Kitabesi duruyor. Bu Hamidiye'nin bir sembolü olacak diye düşünüyorum. Bir de bir konu daha var. Arkadaşlarım biliyorlar. Hatay, Hatay vilayetinin Türkiye'ye katılmasını sağlayan Hamidiye doğumlu çok önemli bir şahsiyet var. İbrahim Halil Soğukoğlu. Bu konuyla alakalı olarak da arkadaşlarımız araştırmalarını yapıyorlar. Üniversitede de gene çalışmalar yapılıyor. İnşallah rahmetli İbrahim Halil Soğukoğlu'nu Gölcük'te hem hemşehrilerimizin hem Hamidiyelerin tanımasını ve Türkiye'de çok önemli eserler vermiş olduğu için Hatay'ın Türkiye'ye katılmasında bizzat Atatürk tarafından görevlendirilerek orada yoğun çalışmaları var. İnşallah onun da isminin yaşatılmasını, Hamidiye'nin adının Türkiye çapında da İbrahim Halil Soğukoğlu ile duyulmasını inşallah gerçekleştirmiş olacağız.